Reco, ne yapıyorsun? Ha. <laughs> Nasıl halin, vaktin nasıl?
Oo, dayı, abi.
Eyvallah gözüm benim.
Abi iyisin.
Hadi gel, sana bomba gibi sürprizlerimiz var bugün. Gel. Bak sana bir tane abim, e, mobilya şirketi olan bir abim, gel yol ver abi. Mobilya şirketi olan bir abim elbise gönderdi, ayakkabı gönderdi.
Allah razı olsun.
Muro. Sana zahmet çeker misin aslan parçası? Şimdi çok değerli bir abim beni gönderdi senin yanına. Elbise geldi sana. Kinetix'ten orijinal ayakkabı, bot. Yani patlamaz, dikişli, güzel mont, ayakkabı, elbise, don, çorap. A'dan Z'ye. A'dan Z'ye. O zaman ne yapıyoruz? Haydi değişime yapacağız. Bir, iki, değişime.
Haydi dönüşüme gidiyoruz ama
E gidiyoruz mu?
gidiyoruz işte.
Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz.
Yavaş yersen sorun olacağını zannetmiyorum. Lay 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 lay. Recep, şu şapkayı biraz takma da saçların dökülecek. Bakayım bir. Kaldır kafanı. Bakayım. Saçları dökeceksin Recep. Şapka takma.
Yaslana geç.
Böyle bir dostlar aileden bahsedeceğiz sevgili seyirciler. Survivor. Türkiye'nin korkunun iki büyük dostlar oldu. yirmi iki yılında Amerika'ya göç etti anne Zeynep Yücel'in babası Ahmet Kemal. Oğullarıyla yirmi yılında dünya turuna çıktılar. üç dakikada konuk olan oğlu seçilmişti. Oğulları Kemal ise üç yıl önce daha on iki yaşındayken dünyaya getirdi. Ve eşliğinde yaptığı tüm ve o kadar başarılı oldu, o kadar ünlü oldu, o kadar çok insanın hayatına dokundu ki yirmi üç Ocak iki bin on yılında Kemal Palabıyık olarak açıklandı.
Salgını büyük bir sandıkla vuruldu. Almanya'daki Türk çift aşkı yıkıldı. Amerika'daki Türk çifti evde korona testi. Televizyon süreci Umut Şahin adlı grup dünyayı umutlandırdı. Kahramanın yankısı da dinleyen Elazığ'da sokakta havada üç dakika tıkanıp kalan tepki yine umutlandırdı. Dünya ünlü açılıyor. Onlardan biri on üç yaşındaki oğulları Kerem Pala. O bile Atatürk'ün açıkladı. Dünya rekoru kıran Pala, günün sonu
And happening that happened in
Amerikan gündemi doldurdu.
Bak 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 Antonio Banderas gibi olmuş. Yok canım.
Çok güzel tıraş.
Ya bu Recep mi?
Şimdi
Makarna nasıl olmuş?
makarna çok güzel. Eline koluna sağlık.
Allah razı olsun. Bak bakayım böyle yakışıklı olmuş musun? Oo, yakıyorsun.
Karizmatik erkek.
Neli makarna?
Makarna kavurmalı. Allah razı olsun.
Adamsın. Hadi afiyet olsun.
Sayıda kalmıştı. Orta sahadaki üretkenliği ve oyun sistemine yaptığı katkı teknik heyet tarafından takdir toplayan Cezayirli futbolcumuz sonra da bu
Recep manyak yakıştı ama.
Ayakkabı da tam burada.
Valla
yiyecek.
Ayakkabı var ya.
Amerikalı turistlere benzedin.
Teknik direktör Fatih Terim'in iki oyuncuyu da birlikte değerlendirebileceği bir sistem kurgulaması bekleniyor.
Ayakkabı var ya. Arasam bulamazdım var ya böyle.
<coughs> Elhamdülillah. Hep birlikte. Abi bu mont da var ya, nereden baksan üç yüz elli dört yüz lira var ha. Allah bu montu gönderen adamdan Allah razı olsun vallahi. Kalsana oğlum burada.
Abi ben kapalı yerde duramıyorum ya. Bak yurtta da aynısı. Yurtta da bile kapalı yerde duramıyorum. Kayıp giderim. Kapalı yer sıkıyor beni.
Bak arkadaşlar, kimse yanlış anlamasın. Biz getirdik. Allah razı olsun Nudos Mobilya.
Allah razı olsun.
Yani mobilya özel bir sektör, sağ olsun Recep'i A'dan Z'ye ayakkabı, elbise, bere, kapşon hepsini verdi. Allah onlardan razı olsun. Biz geldik, ben tıraşını yaptım, e, saçını kestim, duşunu aldırdım, karnını doyurdum. Ama bu adam evde duramıyor. Yani şimdi burada benlik bir mevzu yok. Ama sizin huzurunuzda tekrar söylüyorum. Bak Recep, şu anda saat dokuz. Sokağa çıkma yasağı başlayacak. Kal, sabaha gidersin.
İşte kapalı yerde dursam bak geldim geldim. Banyomu yaptım, şey yaptım. Allah razı olsun. Allah işini gücünü rast getirsin. İşte kapalı yer sıkıyor.
Allah sen bilirsin Recep.
Vallahi.
Yani buradan en azından elbiselerini gönderen abi.
Allah, Allah razı olsun. Bak Allah bin kere ne muradı varsa versin. Allah. İlk defa böyle bir güzel bir elbise, ayağımıza ayakkabı, pantolon, mont. Allah bin kere ondan razı olsun. Buradan, buradan Kadir kardeşimize de Allah razı olsun. Getirdi banyomuzu yaptırdı. Yemeğimizi yedirdi. Allah da bırakmıyor yani. İlle diz oradan divana evde kaldı. Ama ben kapalı yerde duramam. Yoksa ben de kalmak isterim ama duramıyorum kapalı yerde. Yani sıkıntı bastı, terleme bastı.
Diye düşünüyorum bu transferi. Ama benim bu konuda e, şöyle bir itirazım var.
Böyle açık hava oldu mu sen nefes alıyor.
Ben Marcao'nun istenmediği bu
Allah razı olsun Recep, ne diyeyim, kırmadın geldin.
Allah, Allah senden de razı
sadece
Arkadaşlar yani benim moralimin bozukluğu bu.
olsun.
Keşke gönül ister ki Recep'i burada tutabilmek. Belki diyorsunuz ki döv, kır, parçala yine evde tut. Ama şimdi zorla güzellik olmuyor. Hayatında hani en azından bir dahakine getireceğimiz varsa bile gelmez buraya. Yani ben elimden geleni yaptım. Yani takdir tabii ki Allah'ın. Hani görüşleriniz tabii ki olacak. Ama elimden gelen her şeyi A'dan Z'ye yapmaya çalıştım Recep'e.
Nasıl Marcao
Kardeşim ne diyeyim, en azından bekle parfüm sıkayım da mis gibi kokayım.
yeniden oyun kurmakta zorlandıklarını dile getiriyorsa, bir teknik direktör takımla yaşıyorsa
Biraz sabah gelirsin.
Normalde var ya harbiden parfümlerimi kimseye sıktırmam ha.
oyun kurma şansınız yok. Bunu Donk'la da yarı yarıya yapacaksınız. Donk sizin denge stoperiniz olur, kuvvetli bir stoper ve bir güç katar. Ama Alanya'nın da devre arasında böyle bir oyuncuyu kolay kolay bırakacağını düşünmüyorum.
Bekle. Aç.
Ha şunu düşünebilir. Duyduğumuz kadarıyla sezon sonu sözleşmesi bitiyor bu oyuncunun.
Kaldır koltuğunu.
Eğer oyuncuyla bittikten sonraki süreçte kulüple artık Galatasaray'la ilgileniyoruz diyen teknik direktör. Önce Alanya konuşun.
Oldu mu?
Ondan sonra Donk'la görüşmelerinizi başlatın.
Tamam.
Sonra spekülasyon oluyor. Avrupa'da bu var ama
Dur.
Ama bir şey olmuyor.
Türkiye'de maalesef yok.
Oğlum o maske beş yıllık maske ya. O maskeyi artık kullanma.
Sıkıntı oluyor ve e, dolayısıyla ben de burada düşünüyorum.
Bir maskenin ömrü bir saattir.
Ama Erol şunu değiştirmesi lazım.
Anladın mı? O seni daha çok hasta eder, virüs bulaşır. Anladın mı? Bu daha iyi.
Recep ters,
Emin ol bu daha iyi kardeşim benim.
Sözleşmesinin bitmesi altı ay kadar varsa
Tamam.
ters bakmadım ya.
oyuncularla kulüpler artık görüşmeliler.
Evet.
Bu Avrupa'da bu böyleyse biz de oyunu bu kurallara göre oynamalıyız.
İyi.
Ama Galatasaray doğru bir transfer yapar diye düşünüyorum.
Tamam mı Recep?
Bence Galatasaray'ın devre arasındaki
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yapabileceğimi elimden geleni yaptım. Recep kardeşim, takdir senin, yapacak burada bir şey yok.
Falcao
Sonuçta burada ben yarım saatten beri A kameraman kardeş sahip, Muro sahip.
final
Dur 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 diyorum, durmuyor.
Ama burada bana şöyle bir düşünce hakim.
Yani ne diyeyim ben sana Recep?
Mesela Kerem Aktürkoğlu ama
En azından tertemiz bir elbisen oldu.
Ha, Allah razı olsun ya.
Galatasaray'ın hızlı bir oyuncuya ihtiyacı var.
Allah işini gücünü rast getirsin.
Yani Onyekuru gibi, ben kalite olsun demiyorum.
Onu gönderenden, aracı olandan, o elbiseyi alıp da beni getirip de banyo yaptıran adamdan Allah bin kere razı olsun.
Kerem Aktürkoğlu çok değerli bir oyuncu ama biz Kerem Aktürkoğlu'nda henüz bir Onyekuru gibi veya Rodriguez gibi bir görmüyoruz.
Allah işini gücünü rast getirsin. Allah kazadan beladan korusun.
Amin.
Dolayısıyla bu transferi
Amin.
Amin.
Arkadaşlar videoyu takipte kalmaya, kanala abone olmayı unutmayın.
bir gelecek var mı? Gerek var. Galatasaray Aktürkoğlu'ysa Kerem yerini alacaktır.
Gerçekten yoruldum. Bugün fena bir baskı var üstümde, sanki öyle hissediyorum.
Forma şekli sezon başındayken
Sizleri çok seviyorum. Yorucu bir günün sonunda saygılarımı ve sevgilerimi sizlere sunuyorum.